Selamlar sevgili takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Yine bir sesli kitap kesitinde beraberiz. Bugünkü kitabımız Yapı Kredi Yayınlarından 3 Romantik Hikaye. Çeviren Sabahattin Ali, ünlü Cumhuriyet dönemi yazarı, şairi, toplumcu gerçeklik ve realizm akımlarının bir temsilcisi olan yazardan kendi zamanına göre çevrilmiş, çok sadeleştirilmemiş, belki birazcık sadeleştirilmiştir ama bu kitapta 3 tane hikaye var. Heinrich von Kleist'ten San Domingo'da Nişanlanma, Adelbert von Chamisso'dan Peter Schlemill'in Acayip Sergüzeşti ki bundan bir kesit okuyacağım ikinci hikayeden ve kısaca E.T.A. Hoffmann'dan böyle yazılmış yazarın ismi Duka ile Karısı. 3 tane hikayeden oluşuyor bu kitap. 153 sayfa. Şimdi bu okuyacağım hikayenin asıl yazarı Adelbert von Chamisso da Alman romantikleri arasında önemli bir yeri olan bir yazar. Sabahattin Ali tarafından çevrilmiş. Yani anlaşılır bir dil sayılır. Eski biraz ama anlaşılacak şekilde. Buyurun başlayalım o zaman. İyi dinlemeler. Bu arada kitabı şöyle gösterebilirim. Peter Schlemill'in Acayip Sergüzeşti. 1. Bölüm. Kazasız belasız fakat benim için pek yorucu olan bir deniz yolculuğundan sonra nihayet limana geldik. Sandal karaya yanaşır yanaşmaz ufak tefek eşyamı bizzat yüklendim ve kaynaşan halkı yararak önünde bir tabela asılı duran ve karşıma ilk çıkan mütevazı bir binaya girdim. Bir oda istedim. Otelin hizmetçisi beni bir bakışla süzdü ve tavan arasına götürdü. Taze su getirttim ve Herr Thomas John'u bulabileceğim yeri güzelce tarif ettirdim. Şimal kapısının önünde soldaki ilk köşk. Büyük, yeni bir bina, kırmızı ve beyaz mermerden birçok sütunları var. Âlâ! Vakit erkendi. Hemen bohçamı açtım, yeni çevirttiğim siyah redingtonumu çıkardım, en iyi elbiselerimi temizce giydim, tavsiye mektubunu cebime koydum ve benim mütevazı ümitlerime yardım edecek olan adama gitmek için yola düzüldüm.
Uzun şimal yolundan yukarı doğru gidip şehrin kapısına varır varmaz yeşillikler arasında sütunların parladığını gördüm ve demek ki burası diye düşündüm. Ayakkabılarımın tozunu mendilimle sildim. Boyun bağımı düzelttim. Allah'a sığınıp çıngırağın ipini çektim. Kapı hemen açıldı. Avluda bir istinkak geçirdim. Fakat kapıcı geldiğimi haber verdi ve ben Herr John'un birkaç misafiriyle birlikte bulunmakta olduğu parka çağrılmak şerefine nail oldum. Göbekli ve memnun halinden kendisini derhal tanıdım. Beni gayet iyi bir şekilde bir zengin bir fukarayı nasıl karşılarsa öyle karşıladı. Hatta bana döndü, Mamafih diğer misafirlerine arkasını çevirmedi ve uzattığım mektubu elimden aldı. Ha, biraderden uzun zamandır kendisinden bir haber alamamıştım. Herhalde sıhhattedir ya, dedi. Cevabımı beklemeden misafirlere dönerek devam etti. Şurada. Mektupla bir tepeyi işaret etti. Şurada yeni binayı inşa ettireceğim. Mektubun mührünü açtı. Fakat zenginlik meselelerine intikal eden mükameleyi kesmedi. Hiç olmazsa 1 milyonun sahibi olmayan kimse, diyordu. Kelimeyi mazur görünüz, itin biridir. Aman ne kadar doğru diye taşkın bir hisle bağırdım. Bu onun hoşuna gitmiş olmalıydı ki bana gülümsedi ve burada kalın sevgili dostum. Biraz sonra belki bu mesele hakkında ne düşündüğümü size söyleyecek vaktim olur, dedi ve mektubu gösterdi. Sonra onu cebine soktu ve tekrar misafirlerine döndü. Genç bir kadına kolunu uzattı. Diğer baylar diğer güzellere yanaşıyorlar ve uygun olanlar birbirlerini buluyorlardı. Açılmış güllerle çevrili bir tepeye doğru yola çıkıldı. Ben arkadan gidiyor ve hiç kimseyi taciz etmiyordum. Çünkü kimsenin bana aldırış ettiği yoktu. Misafirler pek neşeliydi. Cilveler, şakalar yapılıyor, bazen hafif şeylerden mühim bir tavırla, çok kere mühim şeylerden hafif bir tavırla bahsediliyor ve bilhassa orada mevcut olmayan dostlarla onların vaziyetlerine dair pek keyifli nükteler yapılıyordu. Ben orada bütün bunlardan birçoğunu anlayamayacak kadar yabancı ve böyle muammalarla meşgul olmayacak kadar dertli ve kendimi içime çekilmiştim. Gül bahçesine gelmiştik. Bugünün melikesi olduğu anlaşılan güzel Fanny inat ederek çiçekli bir dalı bizzat koparmak istedi. Bir diken kendisini yaraladı ve koyu güllerden geliyormuş gibi ince elinin üzerinde alkanlar belirdi. Bu hadise bütün misafirleri harekete getirdi. İngiliz yakısı arandı. Yanımızda bizimle beraber gelen fakat benim o ana kadar fark etmemiş olduğum sessiz, zayıf, sıska, uzunca boylu yaşlıca bir adam elini hemen eski usul gri tafta ceketin vücuduna yapışık olan yan cebine soktu. Oradan küçük bir cüzdan çıkardı, açtı ve kibar bir reverans yaparak genç kadına istediği yakıyı uzattı. Kadın bunu verene dikkat etmeden ve teşekkürsüz aldı. Yara sarıldı ve tepeye tırmanmaya devam edildi. Bunun arka tarafından parkın yeşil labirenti üzerinden uçsuz bucaksız okyanusa açılan manzara seyredilmek isteniyordu.
Manzara hakikaten büyük ve muhteşemdi. Ufukta koyu renkli sularla gökyüzünün maviliği arasında parlak bir nokta göründü. John, "Bir dürbün verin!" diye bağırdı. Ve onun çağırması üzerine ortaya çıkan hizmetkarlar henüz kımıldamaya vakit bulamadan gri elbiseli adam tevazuyla eğilerek elini ceketinin cebine soktu. Oradan güzel bir Dollond dürbünü çıkarmış ve Herr John'a vermişti. Herr John, dürbünü hemen gözüne götürerek misafirlere görünen şeyin dün hareket eden ve aksi rüzgarlar yüzünden limanın ağzında kalan gemi olduğunu haber verdi. Dürbün elden ele dolaştı. Fakat bir daha sahibinin eline dönmedi. Ben de bu adama hayretle bakıyor ve koskocaman aletin o küçücük cepten nasıl çıktığını anlayamıyordum. Lakin bu hal hiç kimsenin dikkatine çarpmıyor gibiydi ve hiç kimse bu gri, gri elbiseli adamla benimle olduğundan daha fazla meşgul olmuyordu. Soğuk şerbetler ve kıymetli kaplar içinde her iklimin en nadir meyveleri getirildi. Herr John hafif ve serbest bir kibarlıkla ikramda bulunuyordu. Bu sırada ikinci defa olarak bana hitap etti. "Yiyiniz, denizde böyle şeyler bulamamışsınızdır." Hürmetle eğildim. Fakat o bunu görmedi. Başka birisiyle konuşmaya başlamıştı. Herkes önümüze serili duran tabiata karşı tepenin eteğindeki çayırlara oturmak istiyor fakat toprağın rutubetinden korkuyordu. Misafirlerden biri, "Buraya yayacak Türk halıları olsa harikulade olurdu" dedi. Bu arzu daha tamamıyla söylenmemişti ki gri ceketli adam elini cebine sokmuş ve mütevazı, hatta mahviyetli bir tavırla oradan kıymetli, sırma işlemeli bir Türk halısı çekip çıkarmaya başlamış bulunuyordu. Sanki bu pek tabii bir şeymiş gibi uşaklar halıyı alıp istenilen yere serdiler. Misafirler hiç teklifsiz onun üzerine yerleştiler. Halbuki ben adama cebine 20 adımdan daha fazla boyu, 10 adımdan fazla eni olan halıya şaşkınca bakıyor ve bilhassa hiç kimse bunda dikkate değer bir şey bulmadığı için ne düşüneceğimi bilmeyerek gözlerimi ovuşturuyordum. Bu adam hakkında bilgi edinmeyi ve kim olduğunu sormayı pek istiyor, yalnız kime başvuracağımı bilmiyordum. Çünkü hizmet edilenlerden ziyade hizmet edenlerden korkmaktaydım. Nihayet kendime bir cesaret verdim. Diğerlerine nazaran daha itibarlı görünen ve ekseriya yalnız başına duran genç bir adama yaklaştım. Şuradaki gri ceketli nazik zatın kim olduğunu bana söylemesini yavaşça rica ettim. Şu terzinin iğnesinden kurtulmuş triye benzeyen adam mı? Evet, şu yalnız duran adam. Tanımıyorum diye cevap verdi ve galiba benimle uzun bir sohbete girişmemek için arkasını dönerek diğer birisiyle şundan bundan konuşmaya koyuldu.
Güneş şimdi daha şiddetle parlamaya başlamıştı ve hanımları rahatsız ediyordu. Güzel Fanny, o zamana kadar hiç kimsenin hitap ettiğini görmediğim gri ceketli adama mühmel bir tavırla dönerek yanında bir de çadır bulunup bulunmadığına dair çocukça bir sual sordu. O, bu suale sanki kendisine layık olmadığı bir şeref bağışlanmış gibi gayet derin bir reveransla mukabele etti. Elini hemen cebine soktu ve ben oradan bir takım aletlerin, sırıkların, iplerin, demir parçalarının, hülasa muhteşem bir çadır için lazım olan her şeyin çıktığını gördüm. Genç baylar kurmaya yardım ettiler ve çadır halıyı tamamıyla örttü. Hiç kimse bunda fevkalade bir şey görmüyordu. Bir müddetten beri endişe, hatta dehşet içindeydim. Fakat ilk gösterilen arzu üzerine o adamın cebinden 3 tane binek atı, sana diyorum ki 3 tane güzel, büyük, değerli ve takımlı Yağız at çıkardığını görünce bu dehşet son haddini buldu. Allah aşkına düşün. İçerisinden zaten bir cüzdan, bir dürbün, bir işlemeli halı, aynı büyüklükte bir çadır ve bunun teferruatı olan direkler ve demirler çıkan bu cepten 3 tane de değerli at çıkıyor. Bunu kendi gözümle gördüğüme seni temin etmesem herhalde inanmazsın. Adamın kendisi ne kadar şaşkın, ne kadar mahcup görünürse görünsün, diğerlere ona ne kadar az ehemmiyet verirlerse versinler, onun bakmaktan kendini men edemediğim, soluk çehresi daha fazla tahammül edemeyeceğim derecede korkunçtu. Misafirlerin arasından sıvışmaya karar verdim. Bu iş, misafirler arasındaki ehemmiyetsiz vaziyetimi düşününce bana kolay geliyordu. Şehre dönmek, yarın sabah Herr John'un yanında bir kere daha talihimi denemek ve eğer cesaret edebilirsem bu gri elbiseli adam hakkında kendisinden malumat almak istiyordum. Keşke bu kadarla kurtulmaya muvaffak olabilseydim. Hakikaten gül bahçesinden tepenin eteğine doğru sıvışmaya muvaffak olmuştum ve açık bir çimenlikte bulunuyordum. Bu sırada yolu bırakıp çimenler arasından gittiğim görülecek korkusuyla etrafına bir göz attım. Gri ceketli adamın arkamda ve bana doğru gelmekte olduğunu görünce nasıl korktum. Hemen şapkasını çıkardı ve şimdiye kadar benim önümde hiç kimsenin yapmadığı derin bir reverans yaptı. Bana bir şey söylemek istediği şüphesizdi ve ben kabalığı göze almadıkça bundan kaçınamayacaktım. Ben de şapkamı çıkardım, bir reverans yaptım ve güneşin altında açık başla mıhlanmış gibi durdum. Kendisine korkudan gözlerimi dikmiştim ve yılanın büyülediği bir kuş gibiydim. O da şaşkın görünüyordu. Gözlerini kaldırmıyor, mütemadiyen reveranslar yapıyor, bana yaklaşıyor ve hafif, mütereddit bir sesle aşağı yukarı bir dilencinin tonunda bana hitap ediyordu. Kendileriyle müşerref olmadığım halde rahatsız etmek cesaretinde bulunduğum için beyefendi, saygınlığımı affetsinler. Kendilerinden bir ricam var. Lütfen müsaade buyurun. Fakat Allah aşkına beyefendi diye korkuyla sözünü kestim. Ben sizin gibi bir insan için ne yapabilirim? Siz ki... İkimiz de susup kaldık ve galiba kızardık. Bir an sükuttan sonra o tekrar söze başladı.
Civarınızda bulunmak saadetine nail olduğum kısa bir zaman zarfında beyefendi, arz etmeme müsaade buyurunuz. Sizin güneşte ve şöyle asil bir istihfafla ehemmiyet bile vermeden yere fırlattığınız o güzel, çok güzel gölgenizi fevkalade hayret ve takdirle seyretmek imkanını buldum. Şu ayaklarınız ucundaki muhteşem gölgenizi. Hakikaten küstahça olan teklifimi af buyurun. Acaba şu gölgenizi bana terk etmeye muvaffakat buyurur musunuz? Sustu ve benim kafamın içinde sanki bir değirmen taşı dönmeye başladı. Benden gölgemi satın almak isteyen böyle garip bir teklif karşısında ne yapabilirdim? Herhalde delinin biridir diye düşündüm ve onun tevazuuna daha iyi yakışan bir sesle cevap verdim. Aman aman aziz dostum, kendi gölgeniz size yetmiyor mu? Bu iş bana pek acayip bir teklif gibi geliyor. Fakat o hemen sözümü kesti. Cebimde beyefendimize pek de kıymetsiz görünmeyecek bazı şeylerim var. Sizin bu paha biçilmez gölgeniz için verilecek en yüksek bedel bile bence azdır. Bu anda Mahut cebi hatırladığım için tekrar soğuk bir ürpertme geçirdim. Ve nasıl olup da bu adama aziz dostum dediğimi anlayamadım. Tekrar söze başlayarak sonsuz bir nezaket içinde mümkün olduğu kadar her şeyi yeniden düzeltmeye çalıştım. Fakat beyefendi, bu aciz kulunuza af buyurunuz. Herhalde fikrinizi iyice anlayamıyorum. Gölgemi size ne şekilde, o sözümü kesti. Ben sadece hemen burada şu asil gölgenizi kaldırıp cebime koymak için yüksek müsaadenizi rica ediyorum. Bunu ne şekilde yapacağımı bana bırakın. Buna mukabil beyefendimize karşı olan minnet hislerimin bir burhanı olarak cebimde bulundurduğum bütün kıymetli eşya arasında bir intihapta bulunmayı kendilerine bırakıyorum. Dokunduğu kapıları ve kilitleri açan ve saklı hazineleri meydana çıkaran sihirli kökler, bütün hastalıklara deva olan, bütün arzuları yerine getiren başka kökler, kendi kendine çoğalan paralar, başka paraları kendine çeken paralar, asılmış adam ipinden yapılmış insana şans getiren heykelcikler, hep istediğiniz fiyatta. Fakat herhalde bunlar size göre değil, daha ileri var. Talih külahı başına giyenin her türlü arzusunu yerine getirir. Dayanıklı şekilde tekrar tamir edilmiştir. Talih kesesi, talih kesesi diye sözünü kestim. Korkum ne kadar büyük olursa olsun bir kelimeyle ruhumu avuçları içine almıştı. Başım dönmeye başladı ve gözlerimin önünde iki dukalık altınların parıldadığını görür gibi oldum. Beyefendi keseyi gözden geçirmek ve denemek lütfunda bulunurlar mı? Elini cebine soktu ve orta büyüklükte sağlam dikilmiş kalın keçi derisi bir keseyi iki kuvvetli kaytanından çekerek çıkardı ve elime verdi. Elimi içine daldırdım ve 10 altın çıkardım. 10 daha, 10 daha, 10 daha. Hemen karşımdakine elimi uzatarak "Haydi alışveriş tamam. Keseye karşılık gölgemi alınız" dedim. O da uzattı. Sonra vakit geçirmeden önümde diz çöktü ve ben onun hayret verici bir maharetle gölgemi başından ayak ucuma kadar yavaşça çayırdan ayırdığını, kaldırıp tomar yaparak devşirdiğini ve nihayet cebine yerleştirdiğini gördüm.
Kalktı, bir kere daha önümde eğildi ve gül bahçesine dalıp gitti. Orada kendi kendine yavaşça güldüğümü duyuyormuş gibi oldum. Fakat ben keseyi sıkıca kaytanlarından tutmuştum. Etrafımda yeryüzü güneşin aydınlığı içindeydi ve ben henüz kendime gelememiştim. İkinci bölüm. Nihayet tekrar kendime geldim ve artık yapacak hiçbir işim kalmayan bu yerden ayrılmaya can attım. Evvela ceplerimi altınla doldurdum. Sonra kesenin kaytanlarını boynuma sıkıca bağladım ve onu koynuma sakladım. Kimsenin dikkatine çarpmadan parktan çıktım. Caddeye vardım ve şehrin yolunu tuttum. Düşüncelere dalmış olarak şehrin kapısına doğru giderken arkamdan birinin bağırdığını duydum. "Genç efendi! Hey genç efendi, dinlesenize!" Dönüp baktım. İhtiyar bir kadın bana sesleniyordu. "Genç efendi, dikkat ediniz, gölgenizi kaybetmişsiniz." "Teşekkür ederim anacığım," diyerek bu hayırhah nasihatten dolayı kendisine bir altın fırlattım ve ağaçların altına girerek yürümeye başladım. Şehrin kapısında nöbetçinin "Efendi gölgenizi nereye bırakmış?" dediğini ve hemen biraz sonra da birkaç kadının "Aman Allah'ım, zavallı adamın gölgesi yok" dediklerini duydum. Bunlar canımı sıkmaya başladı ve ben güneşe çıkmaktan şiddetle çekinir oldum. Fakat bu her yerde mümkün olmuyordu. Mesela talihsizliğim yüzünden tam erkek çocukların mektepten çıktıkları saatte bir tarafından öbür tarafına geçmeye mecbur kaldığım ana caddede. Allah belasını veresi kambur bir yumurcak hala gözlerimin önündedir. Benim gölgemin bulunmadığını hemen fark etti. Büyük bir feryat kopararak beni bu kenar mahallenin bütün edebiyatçı sokak çocuklarına haber verdi. Bunlar da derhal tenkide geçip beni çirkefe boğmaya başladılar. Doğru dürüst insanlar güneşe çıktıkları zaman gölgelerini de beraber alırlar diyorlardı. Bunlardan yakamı kurtarmak için aralarına avuç dolusu altın attım ve bazı merhametli insanların yardımıyla bir kira arabasına atladım. Tıkır tıkır giden arabada kendimi yalnız bulur bulmaz acı acı ağlamaya başladım. İçimde gitgide şu his beliriyordu. Bu dünyada para, liyakat ve kıymete ne kadar tercih edilirse edilsin, gölgeye hatta paradan da çok kıymet veriliyordu. Ve ben evvelce serveti nasıl vicdanıma feda ettiysem, şimdi de gölgemi sırf para için vermiş bulunuyordum. Artık bu dünyada ben ne yapabilir, ne olabilirdim? Araba benim eski otelin önünde durduğu zaman henüz pek perişan bir haldeydim. Tekrar o berbat tavan arasına gitmek düşüncesi beni ürküttü. Eşyalarımı aşağı getirttim. Fukara işi bohçamı istifafla aldım. Birkaç altın fırlattım ve arabacıya en kibar otele çekmesini söyledim. Bu bina şimale karşıydı. Güneşten korkum olmazdı.
Ön taraftaki en iyi odaları kendime ayırttım ve mümkün olduğu kadar çabuk buraya girip kapandım. Şimdi ne yaptım dersin ey benim sevgili Şamisom? Bunu hatta sana itiraf etmek bile benim yüzümü kızartıyor. Bu melun keseyi koynumdan çıkardım ve içimde kendi kendime çoğalıp büyüyen yangın şeklinde bir hiddetle onu içimden altın aldım, altın, altın, daima daha çok altın ve bunları yere saçtım. Üzerlerine basıp geçtim, onları şakırdattım ve zavallı kalbimi bu parıltı ve seslerle avutarak daima maden üzerine maden fırlattım. Nihayet yorgun bir halde kendim de bu zengin yatağın üzerine çöktüm. Paraları zevkle karıştırdım ve üzerlerinde yuvarlandım. Gün böyle geçti. Akşam da aynı şekilde kapımı açmadım. Gece beni altınların üzerinde yatarken buldu ve nihayet uykunun pençesine düştüm. O zaman rüyamda seni gördüm. Senin küçük odanın camlı kapısının arkasında durup oradan yazı masasına bir iskeletle bir demet kuru nebatın arasına oturduğunu görür gibi oldum. Önünde Haller, Humboldt ve Linne'nin kitapları açılmış duruyordu. Kanepenin üzerinde bir cilt Goethe ve Zaubering vardı. Uzun zaman sana ve odandaki bütün eşyaya, sonra tekrar sana baktım. Fakat sen kımıldayamıyordun. Nefes de almıyordun. Ölmüştün. Uyandım. Vakit henüz pek erkene benziyordu. Saatim durmuştu. Dayak yemiş gibiydim. Üstelik de susamış ve acıkmıştım. Dün sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Daha biraz evvel çılgın kalbimi doyuran bu altınları isteksizlik ve bıkkınlıkla itip uzaklaştırdım. Şimdi bunları ne yapacağımı bilmiyor ve üzülüyordum. Böylece yerde kalmaları doğru değildi. Acaba kese tekrar onları alır yok eder mi diye denedim. Hayır. Pencerelerimin hiçbiri denize açılmıyordu. Yorulup kan tere batarak altınları küçük bir odada bulunan bir dolaba taşımaya ve orada paket yapmaya mecbur kaldım. Ortada yalnız birkaç avuç bıraktım. Bu işleri bitirdikten sonra bitkin bir halde bir koltuğa uzandım ve otel halkının kımıldamaya başlamalarını bekledim. İlk fırsatta yemek getirttim ve otelciyi çağırttım. Bu adamla oturduğum dairenin alacağı yeni şekil hakkında konuştum. Şahsi hizmetlerime bakmak için bana Bendel isminde birini tavsiye etti. Ve bu Bendel'in sadık ve anlayışlı fizyonomisi beni derhal sardı. O zamandan beri bağlılığıyla hayatın sefaleti içinde bana teselli vererek yoldaş olan ve karanlık talihimi tahammül etmek için yardım eden işte bu adamdır. Bütün günümü odalarımda efendisiz uşakların, ayakkabıcıların, terzilerin ve tüccarların arasında geçirdim. Eşyamı yerleştirdim ve depo ettiğim altınların hiç olmazsa bir kısmından kurtulmak için bilhassa pek çok kıymetli eşya ve mücevher satın aldım. Fakat bu yığın hiç azalacağa benzemiyordu ki. Ben bu sırada vaziyetime dair korkunç şüpheler içinde yüzüyordum. Kapımdan dışarı çıkmaya cesaret edemiyor ve akşamları salonda 40 mum yaktırdıktan sonra karanlığı terk ederek buraya giriyordum.
Mektep çocuklarıyla geçen korkunç sahneyi dehşet içinde hatırlıyordum. Ne kadar cesarete muhtaç olursa olsun halkın fikrini bir kere daha denemeye karar verdim. O sırada geceleri ay ışığı vardı. Geç vakit büyük bir mantoya büründüm. Şapkamı gözlerime indirdim ve mücrim gibi titreyerek evden çıktım. İlk defa tenha bir meydanda oradan oraya kadar himayelerine sığınarak gelmiş olduğum evlerin gölgesinden çıktım veya ışığına girdim. Alın yazımı gelip geçenlerin ağzından işitmeye hazırlanmıştım. Sevgili dostum, nelere tahammül etmek mecburiyetinde kaldığımı acı acı tekrar etmeme meydan verme. Kadınlar ekseriye kendilerine telkin ettiğim derin bir merhamete ifade ediyorlardı. Söyledikleri sözler çocukların alayı ve erkeklerin, bilhassa büyük gölgeleri olan şişman ve göbekli erkeklerin mağrur istifafı kadar ruhumu burguluyordu. Düşünceli bir tavırla ayaklarının ucuna bakmakta olan, anasıyla babasına refakat ettiği anlaşılan güzel, latif bir genç kız parlak gözlerini rastgele bana çevirdi. Gölgesizliğimi fark edince gözle görülür şekilde ürktü. Güzel yüzünü peçesiyle örttü, başını eğdi ve sessizce geçip gitti. Bu halde daha ziyade tahammül edemezdim. Gözlerimden tuzlu nehirler akmaya başladı. Kalbim parçalanmış bir halde ve sallanarak karanlığa çekildim. Emniyetle yürüyebilmek için evlerin kenarlarından gitmeye mecburdum. Yavaş yavaş yürüyerek geç vakit oturduğum yere döndüm. Geceyi uykusuz geçirdim. Ertesi günü ilk işim gri ceketli adamı her yerde aratmak oldu. Belki onu bulmaya muvaffak olurdum. Ve eğer o da benim gibi bu çılgınca alışverişten pişman olmuşsa ne saadet. Bendel'i yanıma çağırdım. Becerikli ve hünerli bir insana benziyordu. Kendisine gri elbiseli adamı tarif ettim. Bu adam öyle bir hazineye sahip bulunuyordu ki onsuz benim hayatım sadece bir işkence olacaktı. Kendisi ne zaman nerede gördüğümü söyledim. Orada bulunanların hepsini tasvir ettim ve şu alametleri de ayrıca ilave ettim. Bir Doland dürbünü, sırma işlemeli bir Türk halısı, mükellef bir çadır ve nihayet Yağız binek atlarını sıkı sıkıya araması lazımdı. Ne şekilde olduğunu bildirmeyerek bu eşyanın hikayesiyle o esrarlı adamın alakası olduğunu ve herkese ehemmiyetsiz görünen bu adamın ortaya çıkmasıyla benim hayatımın sükunet ve saadetinin bozulduğunu söyledim. Sözümü bitirince taşıyabildiğim ağırlıkta altın getirdim. Bunlara daha büyük bir kıymette mücevher ve inciler de ilave ettim. Bendel dedim. Bunlar birçok yolları açar ve imkansız görünen şeyleri kolaylaştırır. Ben nasıl hasis davranıyorsam sen de davranma, git ve efendini yegane ümidi olan haberlerle sevindir. Gitti. Geç vakit ve mahzun bir halde döndü. Herr John'un adamlarından hiçbiri ve misafirlerinden hiçbiri gri elbiseli adamı bir parça olsun hatırlayamıyorlardı. Bendel bunların hepsiyle görüşmüştü. Yeni teleskop meydandaydı ve kimse bunun nereden geldiğini bilmiyordu.
Halı ve çadır meydanda ve hala o tepenin üzerine yayılı ve kurulu duruyordu. Ve uşaklar efendilerinin zenginliğini övüyorlardı. Fakat hiçbiri bu yeni ve kıymetli şeylerin ona nereden geldiğini bilmiyordu. Herr John da bunlardan memnundu ve nereden elde ettiğini bilmeyişine hiç ehemmiyet vermiyordu. Atlar onlara binmiş olan genç bayların elinde ve onların ahırında semahatini övüyorlardı. Böyle neticesiz ve muvaffakiyetsiz de olsa sürat ve gayreti ve akıllıca hareketleriyle benden yerinde bir takdir kazanan Bendel'in mufassal hikayesinden yukarıki cihetler aydınlanıyordu. Kendisine mamum bir tavırla beni yalnız bırakmasını işaret ettim. O tekrar söze başladı. Ben efendime kendisi için en mühim olan mesele hakkında malumat verdim. Yalnız bu sabah böyle muvaffakiyetsizliğe uğradığım işi takip etmek için çıkarken kapıda rastladığım bir adamın sözlerini size nakletmek kaldı. O adamın sözleri aynen şunlardı. Herr Peter Schlemill'e söyleyiniz, beni artık burada göremeyecektir. Çünkü deniz aşırı yerlere gidiyorum ve müsait bir rüzgar beni limana davet ediyor. Fakat bir sene geçtikten sonra kendisini tekrar aramak ve o zaman ona belki daha müsait bir alışveriş teklif etmek şerefine nail olacağım. Kendisine derin hürmetlerimi arz edin ve şükranlarımdan emin olmasını söyleyin. Kim olduğunu sordum fakat sizin kendisini zaten tanıdığınızı söyledi. Bir şeyler sezerek ne şekilde bir adamdı diye bağırdım. Bendel gri ceketli adamı bana biraz evvelki hikayesinde aradığı adamdan bahsettiği tarzda en küçük hattına kadar kelime kelime tarif etti. Ellerimi kilitleyip ovuşturarak bedbaht diye bağırdım. Fakat bu adam aradığımız adamın ta kendisi. Gözlerinden bir perde kalkar gibi oldu. Evet oydu, hakikaten oydu diye korkuyla bağırdı. Ve ben kör, ahmak herif onu tanımadım. Onu tanımadım ve efendime hıyanet ettim. Ateşli gözyaşları dökerek kendi nefsine karşı en acı ithamlarda bulunmaya başladı. Ve içinde bulunduğu yeis bana merhamet telkin etti. Onu teselli ettim. Sadakatinden şüphe etmediğimi tekrar tekrar temin ettim. Ve mümkün olduğu takdirde bu garip adamın izini kovalaması için hemen limana yolladım. Fakat müsait olmayan rüzgarların limanda alıkoyduğu birçok gemiler bu sabah denize açılmışlardı. Hepsi dünyanın başka bir istikametine, hepsi başka bir sahile gideceklerdi. Ve gri elbiseli adam bir gölge gibi iz bırakmadan kaybolmuştu. Ve üçüncü bölüme geçiyor sevgili dinleyicilerim. İlk iki bölümü okudum. Umarım zevk alarak dinlemişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki sesli kitap okumasında veya bestede görüşmek üzere inşallah. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.